Mısırlar da hazır. Güzel bir korku filmi başlayacak birazdan. İzlemek ister misin?
Bu gece olanlardan sonra hiç zannetmiyorum.
Haklısın. Aa, Emmy ödül töreni varmış. İzleyelim mi? Baksana herkes burada. Bütün izlediğim yabancı dizilerin aktörleri, yapımcıları, yönetmenleri. Şu anda dünya basını burayı takip ediyor. Kırmızı halıyı falan. Büyük olay.
Olur. Bayılırım. Acaba bu sene ödülleri kim toplayacak? Sen de burada olabilirdin biliyorsun değil mi?
<laughs> Yok canım, abartma sen de ya. <laughs>
Niye olmasın? Lisede sana boşuna artist Ayaz demiyorduk. Hem diziye de başladın. Bence yolun açık. Düşünsene. Dünyaca ünlü aktör ve aktrislerin arasındasın. Kırmızı halıda yürüyorsun. Sonra da ödülünü alıyorsun.
Bu ödülü hayattaki en sevdiğim insan için alıyorum. Öykü, bu ödül senin için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.